Evet. Kulaklık aldım. Yani şimdi diyeceksiniz ki Samet ne gereksiz adamsın lan. Oğlum senin zaten kulaklığın var. Lagalogosunu yapacaksın biliyorum. Dinleyin. Dinleyin bakın. Bu kulaklık hem kablolu hem kablosuz.
Vay canına!
Lan bana Bluetooth lazım. Kırıyorum kablosunu.
A few moments later.
Bu şekilde kullanabiliyorum lan. İnanılmaz. Onun dışında takılıp çıkarılabilen kulaklığı var. Ay şeyi var. Mikrofonu mu kulaklığı ne alaka? Şu an sesimi bu mikrofondan alıyorsunuz. Bu mikrofondan. Şimdi de çıkarıyorum. Jack girişi var lan bunun. Yanlış ucu gösteriyorum lan. Bak jack girişi var telefon için. Telefonu niye takayım oğlum ben bunu? Sana yetmez. Toggle'ı var lan, toggle. Şimdi ise bundan intikam vakti. Bak bak. Neymiş özelliği, oynayabiliyormuş. Oynayabiliyormuş şöyle. Böyle oynayabiliyormuş. Ya kardeşim ben bunu niye şöyle döndüreyim? Böyle mi gezeceğim? Böyle mi gezeceğim? Böyle mi gezeceğim? Böyle mi gezeceğim lan? Böyle mi gezeceğim? Böyle mi gezeceğim? Böyle mi gezeceğim? Böyle mi gezeceğim? Kafam gitti, yarıldı. Oha çok ağırmış. Hafifliğine bak lan şunun. Oğlum ben bununla bak kas bile yapamam lan. Kumaş oğlum, kumaş kumaş bak terletmiyor. Full artı full silikon. Kafamda sanarsın. Mermi taşıyorum lan kafamda. Ne lan? Denemiyorum kafa neyse. Alo amca. Gelirken bir ekmek yok, bir ekmek değil. Ekmek alsana direkt. Tamam gelirken al zaten. Şimdi al diyen olmadı hadi. Vallahi olur. Ben ekmeğe her zaman okeyim de babam okey olur mu onu bilmiyorum. Ya gece gece bir de niye ekmek yemeyeyim amca? Ne ekmek şey mi bu? <laughs> Amca sen benim uyuduğumu mu sanıyorsun? Yatakta 15 defa dönüyorum. Olur olur, 25 defaya okeyim ben. Babam var. Başka kimse yok. Ben görmedim. 10 dakikaya mı geliyor? Tam 10 dakikaya ekmek yiyoruz. Hadi öptüm. Sen kapa. Ben kapadım. <laughs> Oğlum boynumu da tam döndüremiyorum ya. Önceki kulaklığın şöyle özelliği vardı.